Arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Yorumlar kısmından başka oyun fikriniz varsa yazınız. Kanalıma abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın. 5000 like gelirse bunun başka bir bölümünü çekeceğim. Bir de hangi karakterle oynamamı istersiniz onu söyleyin. Arkadaşlar, yorumlardan şeylerinizi söyleyebilirsiniz isterseniz. O yüzden sizle oynayabiliriz isimlerinizi. Eğer birazcık sesim kötü kötü geldiyse özür dilerim ilk baştan.
Sorry, noob.
Arkadaşlar, bir el atacağım, ondan sonra bırakacağım. Şimdilik yorgunum. Sabahın saat kaç?
And
Oyundaki en sevdiğiniz karakterlerin ismini yazmayı unutmayın.
En sevdiğiniz karakterin ismini yazıp oynayabilirsiniz. İsminizi yazabilirsiniz. Kullanıcı adını. Zula oynuyorsanız benim adım, iki tane adım var. Birisi Ridis, oyundaki lakabım. Oyundaki gerçek ismim de İbrahim Ak. Çünkü kanalımdan göre anlamışsınız şey olduğunu.
Check out my headshot. This is too easy. Selfie time.
Üf ya. O da bir şey oldu. Hadi üçüncü oldum, tamam. Arkadaşlar, videoyu kapatıyorum. Bugün birazcık şey olsun dedim.
Brawn and beauty.